Değerli dostlar, insanlığın değer ve istikamet yitiminden kaynaklanan sorunlar, iletişim teknolojilerinin gelişmesiyle adeta bir köye dönüşen yeryüzünde, tarihte bugüne kadar görülmemiş şekliyle varlığı, bir bütün halinde varlığı tehdit eder hale gelmiş bulunuyor. Kimsenin o yüzden olan bitene bigane kalması ne mümkün ne de kabul edilebilir. Eldeki imkanların sınırlılığına sığınmak ya da problemlerin sadece kendisine işaret edip hiçbir şey yapmamak veyahut olan bitenden sürekli başkalarını mesul tutmak lüksüne biz artık sahip değiliz. Şayet bugün ve hemen korunaklı sığınaklarımızdan çıkmazsak, mutluluğumuzu başkalarının mahrumiyetinden devşirmekten vazgeçmezsek, olan biteni seyretmeyi bırakıp sahaya inerek sahici işlere girişmezsek, iyi bilelim ki içimizden sadece zalimlere dokunmakla kalmayacak bir büyük tehdit ve tehlike bizi bekliyor. Ne iyiliğin ne de kötülüğün küçüğü olmaz. Unutulan, ihmal edilen, azımsanan iyilikler ve küçük görülen, önemsenmeyen kötülükler bizim felaketimiz olabilir. İyiliğin de bulaşıcı olduğunu ve kötülüğün ancak iyiliği yaygınlaştırmakla yenileceğini bilmekte, yeryüzü mahrumlarının ve mazlumlarının sorumluluğunun, o ağır sorumluluğun omuzlarımızda olduğunun ayırdına varmakta asla geç kalmamalıyız. Değerli dostlar, biz bu bilinç ve yaklaşımla gerçekleştirdiğimiz Anadolu buluşmalarının 15.sinde bütün bu değerlendirmeler neticesinde şu ortak kanaatlere vardık. 1. Ortak aklı işlevsel kılmak. 2. Maşeri vicdanı uyandıracak çabaları çoğaltmak. 3. Verimli işbirliği alanlarını genişletmek. 4. Doğru olana doğru bir stratejiyle odaklanmak. 5. Muhayyel başarılara değil, temel prensiplere değer vermek. 6. Küresel kuşatmalara küresel çapta cevap verebilecek donanımı kuşanmak. 7. Sorumluluklarımızı asla ertelememek. 8. Sürdürülebilir, gerçekçi ve üretken bir çaba içerisinde olmak.
İşimizin vaktimizden çok olduğunu bilmenin verdiği gönül huzuru içerisinde yarının bugünümüzden daha iyi olup olmamasının bizi bekleyen bir imtihan olduğunun bilincindeyiz. Bu süre zarfında eksiklerimizi gördük, notlarımızı aldık. Şimdi sahaya inmenin vaktidir. Duamız, temennimiz odur ki Rabbimiz bizleri razı olacağı yolun yolcularından eyler inşallah. Teşekkür ediyorum.